Hazır mısınız bebişler dediydim, Cafer kaçtı. Gel oğlum Cafer, sırtıma kon gel. Gel. Gel gitme gel. Hah, tam yerine kondu. Hazır mısınız bebişler?
Evet.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün bundan yapıyoruz. Eti CRAX. Eti CRAX çubuk kraker nasıl yapılır? Şöyle kocaman megede bir şey yapacağız. Biraz kımıldayamıyorum. Cafer Bey geldi kafama kondu. Talih kuşu. <laughs> Hadi birlikte yapalım mı Ayşe Hanım? Hazır mısın?
Evet.
Cafer sen hazır mısın? Cafer.
Kayak değil.
Cafer. Cafer küstü. Evet hazırmış hazırmış. Hadi başlıyoruz. Hadi. Un, yumurta, vanilya, şeker, sıvı yağ, margarin. Dev çubuklarımız hazır. Çubukların üzerinde olur ya hani. Bu kadar iri değil tabii ki gerçeği ama bizim çubuklarımız dev olduğu için çok az bir iki tane böyle tadımlık üzerine bu tuz tanelerinden koyup yemek tuzuyla tuzlayacağız. Birer ikişer tane şöyle üzerlerine. Şimdi fırına.
Eti dev çubuk krakerler.
Evet.
Ayşe Hanımcığım.
Efendim.
Şimdi tadalım. Önce bir tadalım, sonra ambalajına koyalım.
Ben niyetliyim.
Tamam mı? Sonra ambalajı açmayalım.
Ama sen tadacaksın, ben niyetliyim.
Ayşe Hanım bugün, dün Berat gecesiydi. Berat kandiliydi. Bugün oruca niyetlenmiş. O yüzden onun yerine ben tadıyorum sadece.
Evet, sen tadı ver.
Şu senin yerine.
Evet.
Şu da benim yerim arkadaşlar. Bir tanesi kırıldı. Önce Ayşe Hanım yerine tadıyorum.
Müthiş.
Nasıl anladım?
Ağzım böyle böyle <laughs> heves heves o için anladım. <laughs>
Şunu şuraya koyalım. Bir de kendiminkini ısırayım. Şimdi ambalajına koyuyoruz Ayşe Hanım. Tadı gerçekten güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Dev çubuk krakerlerimizi. O büyüktü ondan. Bak bu da büyük. Keşke benim olsa. Kırıl lan. Kırılmadı. Bir ikisini alalım ya. Çok dolu olmasın. Böyle iyi bence. Böyle iyi.
Tamam, al.
Şu ikisi kalsın dışarıda.
Tamam.
Şimdi şöyle yapalım.
Hı.
Şurayı da.
ETİ CRAX dev, mega dev çubuk krakerimiz. Umuyorum hoşlanmışsınızdır. Ayşe Hanım beğendi sanırım. Beğendin mi?
Elbette.
O bugün orucu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Mega dev ETİ CRAX çubuk kraker nasıl yapılır videomuzu izlediniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.